Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. R E T S ikideyiz ve Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin yapmış olduğu Türkiye haritasındayız versiyon bir nokta üçte. Bugün sizlerle dört tane yeni yapılmış terminalleri gezeceğiz, otogarları gezeceğiz. Yine Setra'mız var altımızda Oyuncuyuz Biz Mods ailesinden. Şöyle hemen göstereyim. Vezirköprü'deyim arkadaşlar bugün. Vezirköprü'den önce Havza'ya, oradan Merzifon'a, oradan da Çorum'a kadar böyle bir yolculuk yapacağım. Hepsinde de otogarları beraber gezeceğiz. Şöyle hemen aracımızı çalıştıralım. Evet. Böyle benzinlikteyiz bugün. Benzinlikten başlayacağım ama sonrasında artık bakalım nasıl gidersek. Manuel seçtim aracı. En azından hani dedim bir o değişiklik olsun. Ee, Oyuncuyuz Biz sitesi şu anda tadilatta. O yüzden yeni araç indiremedim. Öyle olunca dedim hani bari aracı biraz değiştireyim. Sahil kaplaması yaptım. Çıkabiliyor muyuz? Dayı yol mu verdi? Vermemişti galiba ama <laughs> oh, selektör atıyor, gördün mü? Pardon, hemen şöyle zaten gireceğiz. Burada çok güzel bir tümseyimiz var. Şöyle hemen göstereyim. Aracı xenon yaptım. Farlarını. Burada bir otogarımız var böyle. Küçük Vezirköprü'nün otogarı. Şöyle hemen şey yapalım. Şuradan bir yerden şöyle dönelim. O, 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 o. Biraz fazla hızlı girdik. Ablayı, heh, tamam ablayı ezmedik ama bu taraftakiler gitti mi? <laughs> Artık kusura bakmasınlar. Yolcu da alabiliyorsunuz normalde bu şeyde. Haritada. Ama ben şimdi yolcu şey olarak aldım. Aracın içerisinde yolcular var. Aracı yapılandırırken aldım ama bir yerden bir yere yolcu taşımayacağız. Evet, şöyle yavaşça, araç biraz zor yavaşlıyor. O yüzden şöyle hemen uzaktan basıyorum frene. Şurada durduğunuz zaman aynı kamyona yük alır gibi yolcu alıyorsunuz burada da. O ne güzel, yol bomboş. Ee, dönecek mi? Döndü galiba. Vallahi güzel döndüm ha. Usta şoför gibi döndüm. Aynaları, şu aynayı bir ayarlayayım ya. Ayna çok kötü. Dön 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 dön. Heh. Biraz şöyle otobüste göstersin. Bu aynamız nasıl? Onu da biraz şöyle çevirsek. Oldu herhalde. Tamam.
Buralara giremiyoruz zaten. Şöyle hemen hazır yol boşken atlayayım dedim. Biraz kaldırıma çıktık ama olsun. Şimdi buradan diğer üç şeye gideceğim. Otogarı görmeye. üç şehri. Şehir değil aslında, bunlar daha küçük yerler. Çorum şehir de. Ee, diğerleri ilçe, kaza artık ne derseniz. Çorum'un leblebisi meşhur. Ama diğerlerini bilmiyorum. Diğerlerinin nesi meşhur? Bu arada Vezirköprü'den ve işte Havza'dan, sonra Merzifon'dan ve Çorum'dan olan herkese selamlar diyelim şimdiden. Vallahi nesi meşhursa yazarsanız arkadaşlar biz de öğrenmiş oluruz. Ben sadece dediğim gibi Çorum'u biliyorum. Öbürlerinin ayrıca meşhur olan bir şey var mı? İşte yünüdür, halısıdır veya yiyecek bir şeydir. Yazarsınız. Biz de böylece öğrenmiş oluruz. Şimdi bugün otogarları gezeceğim için otobüsle oynamak istedim. Ama Oyuncuyuz Biz ailesi biraz siteyi güncelliyorlar. O yüzden de şu an kapalı. Ben de yeni araç, yani eskilerin hepsini tabii bir kırk altıya geçince silmiştim. Bir de bilgisayar değişti falan derken. O yüzden de yeni araç kullanamadım. Yine S beş yüz on altıyı Setra'mızı kullanıyoruz. İndirdim birkaç tane ama onlar eski sürüm olduğu için çalışmadılar maalesef. Evet, durabilecek miyiz? Vallahi durduk. <laughs> Biraz zor oldu ama durduk. Hemen yapıştırıyorum el frenini. Duruyor. Bu tırtıklar falan bayağı ses yapıyor. Ama camda böyle bir şey de mi oluyor? Yansıma da mı oluyor? Şey çıkıyor mu acaba ya kayıda? Göremiyorum. Her neyse. Camda yansıma mı yapıyor? O tırtıklar hem aynı zamanda direksiyona da tepki veriyor arkadaşlar. Bir anda yavaşlayacaklar şimdi. Çarpmayalım. Buralarda şehir içine böyle girdiği anda tabela değişiyor. İşte doksandan yetmişe düşüyor, elliye düşüyor. Onlar anında düşüyorlar. Bak mesela burada oldu şimdi.
Aracımızın kornası böyle. Bir de şu var. Bu korna güzel, tam otobüs kornası. Seviyorum bu havalı böyle. Şöyle yedi kamerasına geçelim diyeceğim ama o yedi kamerası çok tekerlekte değil. Sinyal kamerası olmuş. Buralardan bir yerden dönmemiz mi gerekecek? Havza sağ tarafta kalmış olması lazım. İleriden bir yerden döneceğiz herhalde. Şöyle hazır bu arada boşluk varken bir sağda geçelim. Ha, bak şuradan döneceğiz. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Arka planda iRacing'i tekrar yüklüyordum arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu. Eksik dosya parçaları mı diyor, bir şey diyor, böyle sürekli aynı hatayı veriyordu. iRacing oynuyorum ama kanalda hiç videosunu falan koymadım. Eğer istenirse iRacing'in videolarına da başlayabiliriz kanalda. Böyle değişik bir şey olur yani o da. Çok heyecanlı yani, ben seviyorum oynamayı da. Formula biri sevmemiştiniz kanalda. İzlenmemişti. O yüzden iRacing'de aynı şekilde olur diye düşünerek onun videolarını koymamıştım. Eğer ki talep gelirse oynarım. Benim buradan dönmem lazım. Beni bir sal. Sal beni. Duramıyorum. Duramıyorum. Çarpacaklar derken tabii çarptılar. <laughs> Durmuyor araç. Hakikaten durmuyor yani. Şöyle dönebilecek miyiz? Yani fren gücü en, en düşükte falan olmuş olması lazım. Oynanış. Başka türlü bu kadar durmamazlık yapamaz. Evet, frenleme şiddeti bayağı düşükmüş. Birazcık yükselteyim yoksa sürekli böyle patlayacağız. Aç bakalım. Çok darmış gibi gözüküyor ama gayet rahat giriyor bizim araç. Burası Havza. Küçük bir terminali var. Yani çok bir şey yok burada. Şöyle bir dönüm. Arka tarafta bir şey var mı? Bir bakalım. Yok. Burası da... Aa, buraya geçemiyormuşuz. <laughs> Peki. Araç stop etti. <laughs> Öyle bir vurdum ki. Araç kendini şaşırdı yani. <laughs> Hayır, ben ne bileyim oranın şey olacağını bir tahmin edemedim. Evet. Sonra şuradan çıkacağız.
Tümsekten geçeceğiz. Şöyle hemen göstereyim size aracın salımını, salınımını. Şimdi buradan şöyle, ha şuradan giriş yapmışlar aslında. Bak o güzel olmuş. Biz şimdi bu taraftan geldiğimiz için şöyle girdik ama şurada bir giriş varmış. Tam böyle otogara giriş yolu yapmışlar. Şimdi buradan soldan devam edeceğiz galiba. Dayı yol mu verdin? Hadi canım, gerçekten mi? Adamsın ya. Yol mu verdi bu da şimdi? Yürü oğlum, orada durulur mu ya? Biri bize <laughs> çarpacak diyecektim ki daha ben cümlemi bitirmeden. Neyse. Birkaç ufak ufak kazayla atlatarak gidiyoruz. Şimdi önümüzde Merzifon var. Sonrasında da bir Çorum kalacak geriye. Kolay gelsin. Burada bir tünel var galiba. Çok kısa ama. on dokuz Mayıs tüneliymiş. Öbürü Şehzadeler Tüneli yazıyordu galiba. Biraz hızlı geçtik, tam okuyamadım ama. Şöyle sola atalım kendimizi çünkü bastık gidiyoruz. Yapma. Yine iyi kurtardım ama. Vallahi iyi kurtardım bence. <laughs> Şimdi ne kalmıştı önümüzde? Merzifon'la Çorum kaldı. Merzifon'a doğru uça uça gidiyorum. Buradan bir yerden döneceğiz. Atlamam lazım şu araya. Merzifon. Bu ha tamam. Doğru gidiyorum. Tamam, kapat şunu. Merzifon'un içine girip oradan böyle, ha, tamam güzel. İçeriden girip öbür taraftan çıkacağız. Ama otogar, otogarı görmemiz lazım. Otogar, ha, şurası mı? Evet, otogara geldik. Ha güzel.
Tam da girişin oraya geldik. Buradan Çorum'a şey var mıdır acaba ya? En azından yolcu taşırız. Bir deneyeyim bakayım. Sizlere de göstermiş olayım. Yani Çorum çok yakın olduğu için yok, çıkmıyor. İstanbul, İstanbul buralar uzak. O zaman şöyle bir girelim çıkalım. Aa bak burası güzelmiş. Daha bir ayrıntılı. Burger King diyor. Kestane şekeri diyor. Merzifon'da da mı meşhurmuş ya kestane şekeri? Özel araç yapmışlar. Ha, şurası BİM'e benziyor ama kanıtlayamam tabii. <laughs> Yazmıyor çünkü. Allah, burada sıkışmış bir dört yol var. Dayı bir müsaade eder mi acaba bize? Etmedi. <laughs> Aa, çarptık. Yapma. Şu araya gireyim diye zorlarken çarptık kamyona. Neyse ki ilerledi sonra ama. Hadi oğlum, hadi oğlum. Şöyle şu aradan bir sıyrılabilirsem gerisi tamam. Göbekler tehlikeli çünkü göbekte bir tıkandı mı yandınız. Bu E T S'nin şeyinde, yapay zekasında maalesef öyle bir kıtlık var. Göbek geldi mi tıkanıyorlar yani. Hele bir de birbirlerine çarptı mı oh oh oh. Trafiği sıfırlamak zorunda kalırız hakikaten o zaman. Şimdi Çorum'a doğru son artık terminalimize doğru yolculuk yapalım. Bakalım ne kadar kalmış? Yahu olacak iş değil ya. Bak çarpmışlar mesela birbirlerine. Hop ben şuradan kaçayım. Oo radar. Selamünaleyküm. Radara da yakalandık. <laughs> Ama gördünüz ne yaptığını yani. Oradan nasıl kaçayım başka türlü? Tam da yukarıdan şeye bakacaktım. Kaç kilometre kalmış diye. otuz yedi kilometre, otuz altı kilometre kaldı. Evet. Şöyle biraz dışarıdan size güzel güzel seyrettirerek gideyim. Burada hem yeşilliği falan da görüyorsunuz. Manzara gayet güzel. Böyle o temiz orman kokusu içinize çekin kokuyu. Şöyle azıcık rötarderli gidelim.
Evet. Burası da herhalde Çorum. Oo, Çorum bayağı diğerlerinden büyük. Yani şehir olarak yapılmış hakikaten. Ama ben burada nereye işaret koydum? Ha, otogar zaten şehrin dışındaymış. Evet, şöyle şu içeriden geçeceğiz. Ondan sonra otogara gideriz. Şöyle yukarıda bir şey var. Ay yıldız heykeli. Ha, şeyden hiç kullanmadık ya bugün. Şu ortadan kullanayım biraz da. Çorum'un içinde bari en azından. Bu koltuğu seviyorum. Aha, leblebi. Oo, bir sürü leblebici var. Outlet de var. Leblebici değil de. <laughs> Artık zaten Çorum'un nesinin meşhur olduğunu buradan görüyoruz. Atlama evladım. Atlama. Neyse. Sıkıntı yok. Araba tamircisi diyor. Yine leblebiler var burada. Aa, şuna basmayacaktım ya. Neyse. Biraz uykusuzum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arada böyle <laughs> esniyorum. Tutamıyorum kendimi. Ve nerede? O şehrin bayağı dışına geldik ya. İnşaatlar falan var burada. Yeni yol. Harita güncellendi. Yeni yol falan bir şey yazdı ama. Oo, şurada üniversite gibi bir şey var. Şimdi bizim buradan sola dönmemiz lazım. Heh, otogar diye gösteriyor. E, amcalar bir müsaade ederse. Göbek var herhalde. Oo, bu ne ya? Olimpiyat stadı. Hakikaten stat gibi bir şey var burada. Vallahi çarpmadan geçtim diyecektim ki olmadı. Otogar burası mı? Oo, Çorum otogarı bayağı güzelmiş. Ne oldu dayı? Öyle bir basa basa geldi. Durdu sonra. Evet evet. Çorum otogarı diğerlerinden büyük ve aynı zamanda da şey, gerçeği gibi olmuş mu? Arkadaşlar o kaldırıma çıktık orada. Ne diyorsunuz?
Şöyle şuraya gireyim. Sonra sıfır kamerasıyla olmadı, gezdireyim sizi. Of. <laughs> Biraz fazla haşin dokunduk şeye. Şimdi şöyle klavyemi alayım önüme. Sıfır kamerasıyla şöyle bir yükselelim bakalım. Evet. Çorum otogarı, aynı zamanda şurada otopark falan var. Otogarın bu tarafı. İnsan giriş tarafı yani burası. Bu okul herhalde. Şurada bir şey var. Bu ne? Cami var içinde. Belediye, belediye binası falan olabilir. Şurada yine bir cami var. Burada potolar motolar. Şu neymiş? Şuna da bakalım. Evet, bu da stadyum. Çorum'da böyle bir stadyum var mı bilmiyorum tabi. Beni de aydınlatırsınız. Otogarımız da bu. Şöyle hemen göstereyim. Çorum Belediyesi Şehirler Arası Otobüs Terminali diye geçiyor. Terminal. Ve diğer araçların hepsi beyaz. Bizimki böyle metalik renkte olduğu için güzel oldu. Metalik olan araçlarda bu arada kapıyı içeriden açsanız bile dışarıdan gözükmüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın içeriden açılıyor kapılar ama dışarıdan gözükmüyor. Çünkü o metalik olmasıyla alakalı. Onun da bilgisini vermiş olayım. İndirip de hani kapı açılmıyor falan demeyin sonra. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.